Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 2025 4. aydayız. Sizinle beraber şimdi nasıl parkur yapılır, neler yapmalıyız hakkında ufak tefek detaylar vermeye çalışacağım. Birinci vitese attık, başlangıç noktasındayız. Debriyajı yavaşça bırakarak gazı açıyoruz ve başlıyoruz. Motoru sola yatırırken kendinizi sağa yatırabiliyorsanız bu çok iyi bir şey. Gazı kesmeden frenle kontrollü bir şekilde duvarların arasından geçtim. Şimdi bunu duvarın sağından sola doğru 8'e giriyoruz. 8'e bu şekilde aynen girdik. Karşıya geçtik. Yavaşça sağa doğru dönüyoruz. Çizgilere değebilirsiniz ama çizgilerin dışına kesinlikle lastiğinizi çıkarmayacaksınız. Buradan döndük. Dengeye gidiyoruz. Karşıdan biri gelirse şuradan gidiyorum. Dengenin üstünden biraz hızlı geçerseniz daha dengeli olur. Buradan geçtikten sonra sola dönüyoruz. Şimdi şu dengenin içine soldan mı sağdan mı giriyoruz bilmiyorum da ikisi de basit olacaktır ya. Sarılara değmeden çıkıyoruz. Aynen büyük ihtimalle böyle benim yaptığım gibi. Hemen buradan sağa dönüyoruz. Dümdüz gidiyoruz. Şimdi hızlanmadı. Burada biraz hızlandı. Gazı kestik, frenledik. Frenleye yavaşladık. Sol ayağımızı yere koyuyoruz. Debriyajı hafifçe salarken hafif gaz vererek arka frenden ayağımızı çektik ve ilerlemeye devam ediyoruz. Şimdi buradan U dönüyoruz. Şimdi burada da size tavsiyem, birinci vitese gidiyorsunuz. Burada ikiye attınız, düzlediniz. Hafif frenleyerek gazı kesmeden iki yerdeki iki mavi yuvarlağın içine değdirerek iki tekerinizde engeli aşıyorsunuz. Engel aşma diyoruz oraya. En son parkurun sonuna dönüyoruz. Burada yaklaşık 20. Ben biraz yavaş yaptım anlatabilmek için. Siz burayı biraz hızlı yapabilirsiniz. Burada arka frene basarak hafif kaydırarak duruyorsunuz. Ondan sonra buradan şu sağda gördüğünüz parkura çıkıyoruz. Yani sinyal vermeyi asla ve asla unutmayın döneceğiniz zaman. Acele etmeyin. Asfaltta acele etmenize gerek yok. Mesela örnek olarak şuraya kadar çıkalım. Mesela trafiğe çıkmadan önce de yani sola sinyal verdim. Aynamı kontrol ettim, yavaşladım. Trafiğe çıkmadan sola sinyal verili bir şekilde burada ya ben büyük ihtimalle arabayı bekleyeceğim. Vesaire vesaire. Şimdi uzun lafın kısasına gelecek olursak parkurumuz bu kadar. Işıklarda size tavsiyem ışıklara çok dikkat edin. Sinyal verin. 60 km hızı kesinlikle geçmeyin. Nacizane tavsiyelerimdir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.